Arkadaşlar şarole doğurmuş. Uzağında kucağına almış, bir tane tilki de bekliyordu. Kaçtı gitti. Emzirdi mi acaba? Maşallah, güzel bir buzağı doğurmuş. Kız hiç belli etmedin. Allah Allah. Ne mirziz? Gizli gizli doğurdun ha. Tilki de şuradan bundan bir şey kapabilir miyim ola diyor. Acaba etenini mi yemek istiyor? Hayvan seni. Aman. <laughs> Hayvan uyuyormuş tamam apav. Kendini helak edecek vallahi. Pi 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 kızım pi pi pi. Pi pi pi. Buzağının da karnı aç gibi arkadaşlar. Geçen seneki emememişti, ben emzirmiştim sonradan. Bugün göremedim. Akşam üzeri benim de dikkatimi çekti. Ulan bu şarolün ayrılmaması lazım dedim. Çok fazla öyle meme yapmadan aniden doğurmuş arkadaşlar. Bunu emzirmek lazım. Karnında hiçbir şey yok gibi duruyor. Etenini de şuraya düşürmüş arkadaşlar. Yememiş. Benim bu hayvanım yemiyor arkadaşlar. Geçen yılda dağda doğurdu. Yememişti. Bazı hayvanlar yiyor, bazı hayvanlar yemiyor. Tilki de demek ki bunun için buradaymış. Hmm. Evet. Bu vaziyete göre gece doğurmuş bu hayvan. İyi ki akşam üzeri baktık. Bunu burada bıraksam mı şimdi, bırakmasam mı? Bırakmayayım bunu. Huğumun yanına kadar götüreyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Gece ya da sabahleyin erkenden doğurmuştur vaziyete göre arkadaşlar. Şöyle şuralarda öte yatmış, beri yatmış. Şuralarda. Artık en son nerede doğurduysa buradan mı doğurdu artık? Yoksa şuradan mı doğurdu? Şöyle bakın, bir tarafını hayvan. Şu taraf taş. Kurt falan gelemez buradan. Bir tarafını taşa vermiş. Korunaklı yere. Zaten kucağında yatıyordu geldiğimde arkadaşlar. Ben zannettim ki sancısı var falan zannettim. Meğerse doğurmuş. İyi, buzağı da emiyor arkadaşlar. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Güzel bir damızlık doğurmuş arkadaşlar. Simental boğaya çekmiştik. Güzel bir damızlık doğurmuş. Zaten şarolemiz kendisi güzel. Yavrusu da kendisi gibi güzel arkadaşlar.
Bir meme vardı emzirmedi. Ben de emmemiş zannettim. Onu da emdi şimdi. İyi, böyle sütün hepsini emerse bunu da burada tutarım arkadaşlar. Hiç köye indirmem. Dün ayı gelmişti, bugün gelir mi? Huğumun yanına götürürsem orada en azından kafam rahat olur. Hayırlı uğurlu olsun kızım. Allah analı büyütsün. Baban herhalde kurbanda kesilecek de. Geçen yıl da yine bu zamanlar falandı arkadaşlar doğurduğunda. Bu hayvanı buradan almam lazım şu. Etenin kokusu kokmaya başlamış. Burnuma gelmeye başladı kokusu. Buraya mahlukları çeker. Bu hayvanın buradan ayrılması lazım. Arkadaşlar burada bırakmaya karar verdim. İnşallah keşke tüh demem. Korunaklı bir yeri var. Bir tarafını taşa vermiş. Bunu niye yapıyorum? Hayvanların giderek kendi kendini idare etmesini sağlamaya çalışıyorum. Güzel yer seçmiş kendine. Şuradaki eteni de uzaklaştırdım. Bir vahşi hayvan falan gelirse kokusuna diye biraz uzağa gitsin, oradan yesin. Bu hayvan bence korur bu hayvan buzağı. Sıkıştığında şu tarafta ağacın altında yer var. Buzağı o tarafa doğru çekilir. İnek önünde durur. Hiç olmazsa höörür bence. O zaman ben de uyanırım diye tahmin ediyorum. Şimdi Hu'nun yanına götürsem oralar hep inek. Yaşlı inekler falan var. Bunu dövebilecek. Buzağı orada rahatsız olabilir. Bence burada daha rahat eder. Hem burada ot da bol. Yanında yönünde hayvanın. Şurada acıktığında yer. En azından bugün de burada kalsın diyorum arkadaşlar. Buzağı da emdi. Hayvanın dört memesi de emildi şu an. Öyle süt hiç kalmadı memelere, bakın boş. Güzelce emdi.
Şimdi yattı buraya arkadaşlar. Benden de bayağı ürküyor. Ama inşallah o da alışacak bana artık. Gözlüklüymüş kerata. Bunun adını ne koyalım acaba? Çok sevimli. Kafasına da anası pislemiş ama <laughs> bilerek pisleyek, bilmeden pisleyek. O da kurumuş, temizleniyor da. Arkadaşlar. Bu da annesi gibi kabak olabilir. Boğa boynuzluydu ama kabak olabilir. Ben bunları bugün burada bırakacağım arkadaşlar. Risk almayı seven birisiyim. Dünden de ayı şu karşıdan geçmesine rağmen, onu da görmeme rağmen. Ama ayı hayvanlara bir şey etmemişti. Geçip gitmişti oradan. Zaten aramız çok varsa üç yüz beş yüz metre falan. En fazla o kadar. Bir tehlike anında bir anda da kaptıracağını sanmıyorum. Hayvan da zaten buzağı da emdi. Gayet de sağlıklı duruyor. Yeri de iyi. Şuradan ardıcın altına girer. Annesi önünde durur. İnşallah bir problem olmaz arkadaşlar. Diğer göbelek de memesine indirmiş. Buzağı kaldırdı ama niye kaldırdı acaba? Başka yere mi yatırmaya çalışıyor? Diğer göbelek de yakın arkadaşlar. O da bugün sabah. Belki o da bu gece doğurur. Arka bacaklarda biraz şişlik var gibi ama basmasına engel değil. Rabbim kimsenin emeğini zayi etmesin arkadaşlar. Çişini yapmak için mi kalktı acaba? Bu bir yıl bekliyorsunuz işte bu buzağı, ondan sonra meyvesi buzağı arkadaşlar. Ona da çok dikkat etmek lazım. Geçen yıl daha fazla meme yapmıştı Şarole. Buzağı da emememişti bu sene. Yani hiç belli etmedim. Tamam karınlıydı da memeler öyle gerilmiş durumda değildi zaten. Anca buzağı doyurmuş. Burada bilinçli yapıyordur. Çünkü fazla olsa o sütün o hayvanı ememeyeceğini biliyor. Buzağı büyüdükçe, emebildikçe büyük ihtimalle artıracak. Benim de istediğim taktik tam da bu arkadaşlar. Bu dağ hayvandan istediğim de bu. Çok aşırı süt vermesin. Buzağısını doyursun. Buzağısı büyüdükçe de sütü artsın.
İstediğimiz bu. Evet, buzağı oraya yatacak zannedersem. Ben de şu taraflara doğru gideyim biraz. Yine dünkü gibi ayı falan gelecek olursa en azından bu tarafta bir belirtim olsun. Çok rahat bir şekilde davranmasın. Zaten bir kurda, tek bir kurda arkadaşlar kolay kolay kaptırmaz bu hayvan. Ayı çok güçlü olduğundan ayıya karşı belki savunamayabilir. Ona da ben yakınım. Benim humum az ileride arkadaşlar. İnşallah ona da bir sıkıntı olmaz. Gündüzleri davar çobana geliyor. Onun köpekleri var üç tane. Onun görmezse onlar sıkıntı. Bugün de buradan geçti onlar. Görmemiş demek. Hafif bir tümsek var önünde. Şuraya da çekilmişse ikisi birden. Yani köpekler zaten sadece havlamakla yetinir. Öyle ısırma gibi şeyler yok şu an bildiğim kadarıyla. Belki de hiç görmediler çünkü havlamasını bile duymadım. Ben de karşı taraftan ışkın topluyordum. Lan dedim bugün şaroleyi görmedim. Allah Allah. Öte baktım, beri baktım. Sonra şurada gözüme çarptı karşıdan karşıya. Yatıyordu dedim herhalde sancısı tutuk. Ben de gelip yardımcı olmaya çalışacaktım. Buzağı bir taraftan oynamaya çalışıyor. Diğer taraftan yatacak yer arıyor. Kerata karnını doyurdu, yüzü güldü. Hı hı. Oynamak istiyor ama bu hantalın ya şey değil arkadaşlar. Babası hantal değil. Hantal dağdaydı. Bizim emmoğlunun da tosun vardı, ona çekmiştik. Oh. Hantalınki de ilk hemen emer emez oynamaya başlar. Evet, ben şu tarafa doğru biraz uzaklaşıp geçiş noktalarını seyredeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şarolenin yanına geldim arkadaşlar. Evet. İkisinin de Durumu gayet iyi. Şarole tetikte. Evet, ilk günü başarıyla atlatmış oldu. Şöyle etrafa bakalım. Bir şey var mı? Bir şey de gözükmüyor arkadaşlar. Buzağı pür dikkat bana bakıyor. Gördüğünde nasıl kaçmıştı. Hayvanlar da yatıyor şuralarda. Şimdi göbelekle portakal kaldı. Şimşir de doğurmamış daha aşağıya götürdüğüm. İlk başta şimşir doğurur diyordum. Şarole doğurdu. Hepsi sağ salim doğursun inşallah. Kız tam da doğduğu yere yatmış. Sütü bol iç. Hemen yayılmayı öğren. Hızlı bir şekilde gelişmeye başla. Şöyle bir tarafını taşa vermiş arkadaşlar. Buzağıya gizlenebilecek yer de var. Güzel bir yer tercih etmiş. Rüzgar da pek almayacak yer. Güneş doğduğunda ilk gelebileceği bir yer. Güney bir yer. Gayet ideal bir doğumhane seçmiş şarolemiz kendine. Evet. Bunu annesiyle baş başa bırakalım. Ve biz gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bazı yerlerde bu ota bozot diyorlar. Bizim burada da cacık deriz. Şimdi bir çuval toplayacağım inşallah bunu. Kurutacağız. Kışın yumurtalısı çok iyi oluyor diyorlar. Biz bunun cacığını, taze olaraktan cacığını borana deriz. Yine sarımsaklı bir haliyle. Yemesi güzel olur. Böyle kışın da yeniyorsa çok daha iyi olur. Şimdi bir çuval götüreceğim. Bunu doğrayıp kurutacağız. Kışın azar azar yumurtalısını yapacağız falan. Çeşitli şekillerde yemeğimizi yapmış olacağız. Yani bir nevi doğadan barınmış olacağız. Ne olduğunu bilmediğimiz ıspanaklar alma yerine ha bunları kullanırız. Eskiden çiriş kurudurlarmış, pancar kurudurlarmış. Ona dönmek lazım. Çünkü insanlar artık ürettiklerini düzgün üretmez oldu. En iyisi Allah'ın doğrudan vermiş olduğu şeyler. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Bizim dağda bazı bölgelerde yoğun bir şekilde var. Biraz da vaktini geciktirdik ama olsun. Şu anda gayet güzel dallı budaklı. Biraz da yüksekten biçerim olmazsa. Haydi bakalım. Sizlere de gördüğünüz yerde yerseniz afiyet olsun. Bunu da göstermiş olayım sizler için.